Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz Verwaltung Medya'dan dijital pazarlama uzmanı Sayın Yusuf Yıldırım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
2005 yılında İstanbul'da doğdum. Şu anda 16 yaşında lise 3 öğrencisiyim. 2 senedir de dijital pazarlamayla uğraşıyorum.
Firmanız hakkında biraz detay bilgi rica edebilir miyiz?
Firmamız öncelikle 2019 yılında bir girişimci olma hayaliyle girdik. Onun dışında düşündük, düşündük. Daha mutlu olabileceğimiz bir iş ne olabilir diye geleceğe yönelik dijital pazarlamaya yönelik olduk. Dijital pazarlama şu anda alt kategorilerin her şeyini firmamız yapıyor.
Hı hı.
Logo, web site tasarımı, reklam.
Hı hı.
Şu anda da dijital pazarlama ve alt dallarını bütün işletmelerin en verimli şekilde kullanmasını sağlamaktayız.
Harika. Dijital pazarlama nedir?
Dijital pazarlama, dijital ortamdaki pazarlama sürecine verilen temel addır. Bunun yanında bir sürü dalları var. Temel olarak da sosyal medya ve internet reklamcılığıdır.
Hı hı, hı hı. Peki dijital pazarlamanın avantajları nelerdir?
Dijital pazarlamanın avantajları müşterileri analiz etmek. Analizleri kullanıp müşterileri analiz ediyoruz. Mesela bir ilaçlamacınız olduğunu düşünün. İstanbul'da hizmet veriyorsunuz. Fakat normalde genelde verilen reklamların hepsi Ankara'da da çıkıyor, Van'da da çıkıyor. Bizim reklamımız direkt analiz ediyoruz. İlaçlamacıya mesela Google'dan direkt atıyorum böcek ilaçlama.
Hı hı.
Biz onları analiz ediyoruz. Evine böcek girmiş. Google'a yazıyor zaten otomatik olarak. Onların analizleri bize düşüyor.
Hı hı.
Ondan sonra da biz onun analizlerini yapıyoruz, reklamını veriyoruz. En büyük avantajı da budur. Doğru reklam potansiyelini sağlıyoruz.
Evet. Peki firmalar için dijital pazarlamanın önemi nedir?
Firmalar için dijital pazarlamanın önemi, en büyük önemi doğru müşteriye ulaşmak.
Hı hı.
Şimdi bugün geleneksel medyada, televizyonda bir reklam veriyorlar. Çok büyük bütçeler döküyorlar. Bu bütün herkesin önüne çıkıyor. Daha yeni de dediğim gibi. Bizim verdiğimiz reklam direkt doğru kesime hitap ediyor. Hedef kitleye hitap ediyor. Marka bilinirliği artıyor. Hedef kitleyi analiz ettikten sonra zaten gerisi kolay.
Hı hı, hı hı. Firmanızın asıl hedefleri nelerdir?
Firmamızın asıl hedefleri gelecekte dijital pazarlamayı yapay zeka ile birleştirerek bir işletmenin işi bilmeden bile kolay halde yapabilmesini sağlamak.
Peki siz neden bu işi seçtiniz? Çok genç bir girişimcisiniz.
Yani işi seçmemin baş nedenini zaten en başta anlatmıştım. Bir de Forbes dergisi var. Onda 2025 yılında en çok aranan ilk 10 meslekten biri dijital pazarlama olacak.
Hı hı.
Geleceğe yönelik de bir iş çünkü şu an 80 milyonluk nüfusumuz var. Bunun 60 milyonu sosyal medya kullanıyor.
Doğru.
Sosyal medya kullandığı için de artık bütün şirketler neredeyse dijital pazarlamaya giriyor ve şirketlerin zaten bir numaralı göz bebeği dijital pazarlama.
Hı hı.
Biz de düşündük, taşındık. En mantıklısı bu meslekti. Buna hitap ettik.
Son olarak sizi izleyenlere söylemek istedikleriniz nelerdir?
Artık bütün şirketlerin, işletmelerin bakkala kadar dijital dünyaya girmelerini istiyorum.
Evet, çünkü çok büyük getirisi var kendilerine, değil mi?
Yani
Evet. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, dijital pazarlama uzmanı Sayın Yusuf Yıldırım konuğumuz oldu. Hoşça kalın.